Evet, selamlar. Dün gece başlamıştık ufak ufak Epic'in videoları, oyunlarını çekmeye. Dün gece sıcak vurdu beni burada. Bayılmışım yani. Şimdi biraz daha iyiyim. <laughs> Tamam, hadi devam edelim. En son bu Key'i çekmiştik. Ona bakmıştık. Şimdi Card Shark'la bugün bu üçüyle bitireceğiz. Sonrasında Xbox'ta da bir 7-8 oyun var. Amazon'da bir 4-5 oyun var. Falan filan işte hepsine bakacağız. Bayağı bir video arka arkaya gelecek. Sizlerden de ne derler? Bu tatil sürecinde artık anlayış. Bir huzur geldi mi size de? Ya bununla oynarsak daha mutluluk vericiymiş. Oynayalım, onunla oynayalım. Peki madem öyle diyorlarsa. Best Experience'ı bununla almışız. Looking for challenge are we? Join high stakes where biz bu enjoy. Biz enjoy alalım yeter. Papaz. Dokuzlu. Queen. Bu da vale. Flush. 1977'nin Fransa'sında. Hey Lily, come here.
Kamea, kamea, kamea. Abi çok güzel değil mi yalnız bölüm tasarımları ya? Biz frown ya da smile. Böyle asık suratlı aksi mi yoksa gülen mi? Gülen diyelim. Yani biz şey biri değiliz. Patrons are coming to work now. Bak bu burada bir köpek seviyor. Ay Allah'ım çok tatlı. <sighs> Hadi diyor ya, köpek seni sevmeyi bırak. Come on lad, little key. Şöyle biraz böyle şey bakalım. You lad, come pour. Evet, onunla içki içmemizi istiyor. Gidelim. Ha, dur. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Bonjour. İçki içmek istiyor. Ben de değil. Hesiante. Hesitate. Hesitate. Bu herhalde biraz böyle şey mi? Hadi oturalım onunla içelim ya. Niye oturamadık? Hah. Anlat dostum. Konuşamaz mısın diyor. Biz böyle daha çok şeylerimizle, mimiklerimizle. Would you like to earn ekstra para kazanmak ister misin diyor. Tabii ki de isteriz her zaman. Listen closely. İyi dinle beni diyor. But before I explain my plan, bunları biliyor musun diyor. Lan bunlarla biz büyüdük. Ha, bak sen servis yaparken bunlara bakacaksın diyor. Bana diyor çaktırmadan. Eğer diyor kızsa diyor yuvarlak sileceksin diyor. Bana diyor işaretleri vereceksin diyor. Şöyle. Niye? Ha, basılı tutarak. Hop. Bizde o iş. Tamam mı? Tamam. Eğer diyor maçaysa diyor. Maça da tersine diyor böyle diyor. Kaptın. Kapış.
Tamam. Karoysa diyor. Karo'da da yukarı aşağı diyor. Böyle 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 yapacaksın diyor. Ben anlayacağım o işi diyor. Eğer diyor sinekse diyor sağa sola sileceksin şöyle. Kapış. Tamam, çözdük o işi. Tamam, gönder. Ananı sikim, görmedim ki. <laughs> Sanki maçaydı gibi hissettim diye. Abi hem doldururken hem o işi bir tane daha yapalım ya. Şimdi doldururken hay amına koyayım, göremedim yine ya. Sanki karoydu sanki. Yukarı aşağı yukarı aşağı. Tüh. Aa. Maça. La. Tamam tamam, çözeceğiz. Maça neydi? Şu mu? Yok. Değildi. Aa, deniyordum. Ya dur şimdi. Kupa. Kupa. Şöyle çeviriyorduk kupayı. Tamam tamam. Gönder. Anlaştık. Dayı gidiyor bir yerlere. Çökmeye gidiyor. Sen neredesin diyor. Niye diyor böyle diyor şey yapıyorsun diyor. Aha, oyun oynuyorlar. 1, 2, 3. Karo. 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 Karo neydi? Bu. Hayır bu. Hayır lan. Aa, tüh. Tüh. Gitti 5.
Tamam. Sinek miydi lan? Sinek ters. Yine gitti. Amcanın bütün para gitti amına koyayım. Şimdi bak kupa böyleydi. Sırayla gidelim. Kupa. Sonra karayı yaptı. Terse mi yaptı? Sonra sineği yukarı aşağı yaptı. Maçayı da böyle... Ha, unuttum ya. Tamam sana kazandıracağım. Aha amca kızdı. Asiktir. Aha karı öldü. Ah be. Ananı sikeyim çok üzün ya. Onun ağzına burnuna sıçmaz mıyım ben şimdi? Bu tiple yine geziyoruz. Biz oraya giremiyor muyuz?
Yani olumlu gidiyoruz şu anda. Olumlu yapmaya, yanaşmaya çalışıyoruz kendisine. Bize bir büyü magic öğretecekmiş. Ya bu en son kart işinde biz poşet olduk ya. Ben biliyorum hangisinde olduğunu. X. Ananı <laughs> Bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor. Bizi aptala çevirdi ya la. Tamam, çevirdi. Tamam, onu da çevirdi. Nasıl ya? Ananı. Sürekli kart oyunları. Bir dakika. Bunda... Ha yok. Biz öğrendik bu işi dayı.
Başlayalım bir daha. Hay ananı avradını ya. Yine buldular ya. Adam beni kandır diyor normalde ama yapamadım. Aa. Tamam. Burada duruyorum bu oyunda. Güzel değil mi? Değişik bir havası var. Çalışır gibi geliyor. Bilmiyorum, eğlendim biraz ama işte düzenbazlık müzenbazlık işleri. Severseniz Card Shark sizin neydi? Amazon'dan geldi. İndirip oynayabilirsiniz. Değişikmiş ama. Hoşuma gitti. Devam ediyoruz.